Ekonomi Dünyası programına hoş geldiniz. Avusturya turumuz devam ediyor. Şu anda Perg'teyiz. Perg kentinde ve bu güzel kentte değerli iş adamımız, ustamız Aykut Bey'le birlikteyiz. Aykut Bey, sizi tanıyalım.
Benim adım Aykut Kurt. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi Sakarya doğumluyum. Ee, üç yaşında Avusturya'ya geldim. Ee, iki bin on yedi yılından beri de burada tamirhane işletiyorum.
Peki bu atölyede usta olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz ve ustalık diplomasını ne zaman aldınız?
Ee, ustalık diplomasını B M W'de çalışırken iki bin on altı yılında elde ettim. Ee, elde ettikten sonra iki bin yedi yılında dükkanımızı açtık. Burada, e, müşterilerimize, e, kaporta ve boya hariç her türlü hizmeti sağlayabiliyoruz. Teknik bakımından, e, motor, şanzıman, diferansiyel, yürüyen aksam, fren, servis, bakım, her türlü, e, modifiye de dahil her türlü hizmeti sağ-, sunabiliyoruz.
Peki müşterilerinize nasıl ulaşıyorsunuz? Sizden telefonla bilgi almak isteyen olursa danışmanlık hizmeti veriyor musunuz?
Tabii ki genellikle zaten öyle oluyor. Bir, çoğu müşterilerimiz, e, sosyal medyadan, e, Facebook olsun, e, Instagram olsun, kendi internet sitemiz olsun, web sitemiz olsun, oradan ulaşıyorlar. E, tabii ki, e, müşteri tavsiyelerinden dolayı da ulaştığımız müşterilerimiz oluyor. Yeni müşterilerimize öyle ulaşıyoruz. E, tabii ki en, e, çok verdiğimiz hizmet de telefondan dolayı oluyor. İlk ön bilgiler veriyoruz. Ona göre müşterilerimiz gelip biz de bakımını, ihtiyacını yapabiliyoruz. E, tercih etmesinin sebebi, e, büyük bir ihtimalle her şey temiz, titiz ve kaliteli yapıp, e, tabii ki, e, müşterinin cüzdanını da düşünerek iş yapmak. Bizi tercih eden bütün müşterilerimize çok teşekkür ederiz. E, devamında bu kaliteyi ve bu dürüstlüğü koruyabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, teşekkür ediyoruz.